Aslında Didim çok güzel bir şehir ama maalesef çalışma olmadığından berbat bir halde.
Peki geçen yıllara dair bu yıl daha çok turist geldiği söyleniyor. Doğru mudur?
Doğru.
Peki buranın gelişmesi için sizce neler yapılmalı?
Gelişmesi için farklı şeyler yapılabilir. Yani bir kere sahil değişebilir. Kesinlikle yani sahilin değişmesini çok istiyoruz. Ne bileyim yani daha farklı şeyler olabilir.
İş alanı biraz daha genişletebilir.
Yani kardeşimin söylediği gibi de yani ne bileyim aynı yerinde duruyor dedim yani.
Yani en önemlisi iş.
Değişiklik yok. Yani çalışma yok. Belediye çalışmıyor. Yok yani.
Oldu. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum size.